Nesiller boyunca dünyamız kaşiflere ufkun ötesinde ne olduğunu araştırma konusunda meydan okudu. Şimdi uzay uçuşlarının başlamasıyla yabancı dünyalarda ve evrenin daha geniş bölgelerinde araştırma yapma imkanına sahibiz. Günümüzde güneşi, ayı ve gezegenleri gelişmiş makineler sayesinde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Onlar bizim için güneş sistemi boyunca bir yol açıyor. Onların kameraları bizim cesur ve yeni bir maceraya açılan pencerelerimiz haline geliyor. Onların keşifleri bizlere harika evren manzaraları sunuyor. Evrende yolculuk. Diğer dünyalara açılan pencereler. İnsanlığın doğuşundan beri gece görünen gökyüzü bizim daha büyük bir gerçekliğe açılan penceremiz oldu. Atalarımız için yukarıdaki gökyüzü oralarda bir şeyler olduğunun kanıtıydı. Belki bunlar erişemeyeceğimiz yerdelerdi. Ama bir şekilde dünyadaki yaşamla bağlantıları vardı. Atalarımız gündüzden geceye ve yıldan yıla gökyüzüne bakarken gökyüzünde bazı değişiklikler olduğunu fark etti. Ve bu değişikliklerin kendi yaşamlarına bazı etkileri olduğunu anladı. Bazı değişiklikleri tespit etmek kolaydı. Örneğin takım yıldızların doğudan batıya doğru gecelik kayışları ya da ayın geceleri devamlı değişen aylık safhaları. Ve daha az görünen değişiklikler de vardı. Örneğin Aurora Borealis'in renkli gösterileri. Ya da bir kuyruklu yıldızın adeta gökyüzünü yararak ilerlemesi. Ama hiçbir değişiklik birkaç parlak cismin takım yıldızlar arasındaki karmaşık dansı kadar atalarımızın dikkatini çekmedi. Onlar yıldız gibi görünüyordu.
Ama hareketlerinden bu nesnelerin diğerlerinden farklı oldukları belliydi. Bu yüzden onlara gezginler ya da gezegenler denildi. Asırlar boyunca astronomlar bu gezegenlerin hareketleri karşısında şaşkına döndü. Evrenin saate benzeyen yapısını çözmeye çalıştılar. Ama bu gezegenlerin ne kadar özel olduklarının anlaşılması için teleskopun icat edilmesinin beklenmesi gerekiyordu.
When the telescope arrived, it offered a new kind of window on the universe, one that transformed planets from lights moving in the sky into distant worlds orbiting around the sun.
Teleskopun icat edilmesi evrene değişik bir pencereden bakılmasını sağladı. Bu pencere gezegenleri gökyüzünden hareket eden ışıklardan güneşin çevresinde dönen uzak dünyalar haline getirdi.
In other words, the telescope helped us understand that we are part of a solar system full of planets, asteroids, comets, and more.
Diğer bir deyişle teleskoplar sayesinde güneş sisteminin bir parçası olduğumuzu anladık. Evren, gezegenler, yıldızlar ve gezegenimsi küçük cisimlerle doluydu. Ama güneş sisteminin ve herhangi bir teleskobun da bize gösterebileceklerinin bir sınırı vardı. Bu yüzden daha sonra olan bir şey bütün gelişmeler arasında en heyecan verici olanıydı.
Hazırız.
Tamam, hazırız.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim. Kalkışa geçiyoruz.
Anlaşıldı.
1960'larda yeni bir teknoloji ortaya çıktı ve bu gezegenleri daha önce hiç görmediğimiz şekilde görmemizi sağladı. Uzay uçuşları sayesinde artık gezegenlere daha iyi pencerelerden bakmanın önemi kalmadı. Artık astronotlar uzaya gidiyor ve dünyadaki bilim adamlarına yabancı gezegenleri ziyaret etmenin nasıl bir şey olduğunu anlatıyorlardı. Dünyanın dışına ulaşmak için yapılan uzay yolculuklarının hedefi en yakın komşumuz olan Ay'dı. Luna 3 adındaki Sovyet uzay sondası Ay'ın uzak karanlık tarafının ilk fotoğraflarını gönderdiğinde yeni bir çağın başladığı açık bir şekilde anlaşılmıştı.
5, 4, 3, 2, 1. Hazır. Kalkış.
Aniden bütün gezegenler potansiyel bir araştırma yeri haline gelmişti. Kısa süre sonra uzay sondaları gezegenler arasındaki büyük okyanusu geçerek Mars'tan, Venüs'ten ve Merkür'ün güneşle yanan yüzünden görüntüler göndermeye başladılar.
1970'li ve 80'li yıllarda Birleşik Devletler Uzay Ajansı NASA daha da ileriye, uzaklardaki dış gezegenlere ulaşmaya hazırdı. O tarihlerin en ünlü görev aracı ise Voyager 2 idi. Dört büyük gezegeni sırasıyla ziyaret etmeyi başardı. Bunlar Jüpiter, Satürn ve Uranüs'tü. Sonunda 1989 yılında Neptün'e vardı. Son yıllarda bu görevlerin ikinci dalgası bize gezegenlerin çoğu hakkında yeni ve güçlü görüşler kazandırdı ve Güneş sistemini daha taze bir perspektifle görmemizi sağladı. Bazı durumlarda bu yeni araştırmalar hayal edebileceğimizden daha fazla detay ve bilgi karmaşası oluşturdu. Örneğin Jüpiter'in rüzgarlı atmosferindeki bu bulutsu dönüşlerdeki detay gibi. Ya da Jüpiter'in uydusu Europa'daki kırılan ve yeniden donan buzdağları gibi. Bazı durumlarda uzay araçları tarihe bizim umduğumuzdan da daha fazla ışık tuttu. Burada kurak Mars çöllerinde oluşan bir kraterde, kraterin kenarlarından çıkan antik kaya katmanları bulduk. Jeologlar bu katmanları bir romanın sayfaları gibi okudu ve bizlere uzun zaman önce ortadan kaybolan suların bir zamanlar bu arazileri yıkadığını gösterdi.
Genel olarak bu zengin yeni bakış açıları ve değerli bilgiler bizi Güneş sistemimizde inanılmaz farklılıklar olduğu konusunda aydınlattı. Ama yine de bulunan kanıtlar bize Güneş sistemindeki bu çok farklı yerlerin ortak bir çıkış noktaları olduğunu gösterdi. Elimizdeki en iyi delillere bakarak bundan 4,5 milyar yıl önce Güneş'in geniş bir yıldızlar arası gaz ve toz bulutundan doğduğunu anladık. Günümüzde Hubble Uzay Teleskobu ile yapılan gözlemler aynı işlemin Samanyolu galaksisindeki bazı noktalarında da gerçekleştiğini gösterdi. Bize muhteşem parlayan bir gaz nebulası gibi gelen şey aslında bir yıldız fabrikasıdır. Ve bizim güneşimiz de buna benzer şekilde meydana gelmiştir. Ama güneş tek başına ortaya çıkmamıştır. Maddeler bir araya gelerek yeni yıldızımızı oluştururken bu maddelerin küçük bir kısmı da gaz ve kalıntı diski olarak yeni doğmuş güneşin çevresinde dolaşmaya başlamıştır. Bu diskin içindeki maddeler de bir araya geldikçe gezegenler, aylar, asteroidler ve kuyruklu yıldızlar oluşmuştur. Ve tıpkı ebeveynlerden doğan farklı çocuklar gibi Güneş sistemi ailemizin her bir üyesi kendilerine has özelliklere kavuşmuştur.
One of the big questions to come out of planetary science is how could all these solar system objects have started from the same basic ingredients, but followed such very different pathways?
Gezegen bilimcilerinin anlamakta zorlandığı en büyük sorulardan bir tanesi, bütün bu Güneş sistemi nesnelerinin her birinin aynı basit maddelerle oluşmaya başlamasına rağmen nasıl bu kadar farklı olabildikleridir.
As far as we know, only one of those pathways led to Earth, a planet capable of supporting life and keeping that life well protected for the billions of years it took for us to finally show up and start wondering about the solar system.
Bizim bildiğimiz kadarıyla bu farklılıklardan sadece bir tanesi olan Dünya, nasıl hayatı destekleyebilen bir gezegene dönüşmüştür? Kendini milyarlarca yıl nasıl çok iyi bir şekilde korumuş ve sonunda bize Güneş sisteminin sırlarını merak etme imkanını vermiştir. Şair T.S. Eliot şöyle yazar: keşfetmeyi bırakmamız gerek. Bu keşfin sonunda başladığımız yere döneceğiz ve bu yeri çok daha iyi tanıyor olacağız. İş Güneş sistemini keşfetmeye geldiği zaman Eliot'un sözleri tam olarak doğru oluyor. Her gezegen, her uydu, her asteroid onları ziyaret ettiğimizde bize daha farklı bir öykü anlatıyor.
Ve bu öykülerin hepsini bir araya getirerek bilim adamları bizim buraya, bu zamana, bu yere nasıl geldiğimizi anlamaya çalışıyor. Bunlar hepimizi birden ilgilendiren sorular ve onları cevaplama yolculuğumuz başlamak üzere. Evrenin kaynağı. Güneş sistemimizdeki kaşifleri bekleyen şeylerden hiçbiri bu kadar korkutucu olamaz ya da farklılığı açısından bu kadar güzel olamaz. İşte dans eden ve yükselen ateşlerin cehennem benzeri yurtları. Bu geniş ve kararsız güç kaynağının yüksek güçteki patlamaları uzayda milyonlarca kilometre öteye ulaşarak bizim küçük gezegenimizi sarsabiliyor. Ama onun oluşumu aynı zamanda dünyadaki tüm yaşama ve insanoğluna çok bağımlı olduğumuz bir enerji sağlıyor. İşte bizim güneşimiz. Antik çağlarda bile atalarımız güneşin ısısı ve ışığı olmadan bildiğimiz anlamdaki hayatın var olamayacağını anlamışlardı. Onlar için güneş, yaşam için mutlak gerekli bir şeydi. Bugün güneşin bir yıldız olduğunu biliyoruz. O, Samanyolu galaksimizi dolduran yüz milyarlarca yıldızdan sadece biri. Ama bizim için güneş özeldir.
In our solar system, there are 8 planets, several dozen moons, hundreds of thousands of asteroids, and possibly trillions of comets.
Bizim güneş sistemimizde 8 gezegen, birkaç düzine uydu, yüz binlerce asteroid ve büyük ihtimalle trilyonlarca kuyruklu yıldız bulunur.
But there's only one sun, and it's 1,000 times more massive than all the rest of the solar system combined.
Ama sadece bir tane güneş vardır ve güneş, güneş sisteminin geri kalanından binlerce kat daha büyüktür.
The gravitational pull of all that mass is what keeps everything in its orbit.
Bu büyük kütlenin çekim kuvveti her şeyi yörüngede tutan şeydir.
So no matter where you are in the solar system, it's the sun that takes center stage.
Yani bizim sistemimizde nerede olursanız olun, başrolü güneş almaktadır.
Bundan 4 asır önce astronom Galile, dünyanın değil de güneşin, güneş sistemimizin merkezi olduğundan emindi. Bu radikal fikri savunduğu için daha sonra suçlandı ve yargılandı. Galile aynı zamanda güneşe teleskop doğrultan ilk insanlardan biriydi. Bu da onu bir başka şaşırtıcı keşfe götürdü. Güneş lekeleri. Bunlar zaman zaman güneşin üstünde ortaya çıkan ve yanan yüzeyinde hareket eden kara noktalardı. Zaman içinde astronomlar güneş lekelerinin ortaya çıkmasının belirli aralıklarla gerçekleştiğini fark etti. Yaklaşık olarak 11 yıl süren bir döngü içinde güneş ekvatorunun iki tarafında da bunların sayısı artıyor ve güneş yüzeyinin tüm bölgelerini kaplayana kadar kuzeye ve güneye doğru hareket ediyorlardı. Tam da pik noktasına ulaştıkları anda ortadan kayboluyorlar ve döngü yeni baştan başlıyordu. Güneş lekeleri güneşin sadece bizi aydınlatan ampulümüz değil, aynı zamanda karmaşık ve dinamik bir sistem olduğunu da göstermekteydi. Galile'nin keşfinden önce bile güneşte göze çarpandan daha fazlası olduğuna dair ipuçları vardı. Bunlardan en önemlisi ay tam olarak güneşin önünden her geçtiğinde tam bir güneş tutulması olmasıydı. Tutulan güneşin yanlarından taşan beyaz parıltıya güneş koronası adı verilir. Bu güneşin inanılmaz derecede sıcak olan dış atmosferidir. Bu bölgede iyonize gazlar öyle bir sıcaklığa ulaşır ki bu güneşin yüzeyindeki sıcaklıktan çok daha yüksektir. Ve tıpkı güneş lekeleri gibi korona da devamlı olarak değişir. Bu ipuçları bize güneşin enerjisini karmaşık şekillerde saldığını gösterir. Ama nesiller boyunca bilim adamları bu enerjinin ilk olarak nereden geldiğini bulma konusunda sıkışıp kalmışlardır. Ardından atom çağı gelmiştir. Bunun da beklenmedik bir yan etkisi olmuştur. Doğanın gizli nükleer kuvvetlerinin keşfedilmesi bilim adamlarına güneşin parlamasını neyin sağladığı konusunda fikir vermiştir.
Evrendeki çoğu yıldız gibi Güneş de daha çok hidrojen gazından oluşur. Güneşin yüzeyinde gazların sıcaklığı yaklaşık 5600 santigrat derecededir. Bu sıcaklık parlak, sarımsı bir ışığın çıkması için yeterlidir. Ama güneş çekirdeğinin derinliklerinde sıcaklık milyonlarca dereceye kadar yükselebilmektedir. Ve bu sıra dışı koşullar içerisinde hidrojen atomları birleşerek helyumu oluşturabilir. Bu tepkime sırasında salınan enerji, güneşin çekirdeğinden aşamalı olarak dış tabakalara doğru yükselir ve sonunda uzaya doğru salınır. Güneşin toplam enerjisinin sadece çok küçük bir kısmı bizim dünyamıza erişir. Ama binlerce yıl boyunca bu sabit bir şekilde gelmiştir. Ve bu da dünya yüzeyinde hayatın yeşermesine imkan sağlamıştır. Ama yine de güneşin her zaman bu kadar sevimli olmadığına dair kanıtlar vardır. Bilim adamları güneş patlamaları denen devasa patlamaların güç ve iletişim sistemlerinde hasara yol açabileceğini çok uzun zamandır bilmektedir. Bu patlamalar kutup ışıkları denen muhteşem görüntülere de sebep olmaktadır. Güneşin değişken yapısını daha iyi anlayabilmek için bilim adamları güneşin devamlı olarak izlenebileceği yer olan uzaya çıkmak zorunda olduklarını anlamışlardır. Onun dünya atmosferi dışından bir şekilde gözlemlenmesi gerekiyordu. Bu sayede astronomlar güneşin dönen yüzeyindeki değişikliklerin uzun bir zaman zarfında nasıl olduğunu anlayabileceklerdi. Güneşte meydana gelen olayları uzaydan incelemenin en kolay yollarından biri de uzay aracının içinde güneş ışığını engelleyen dairesel bir disk kullanmaktır. Bu, güneşin koronasındaki değişimlerin daha rahat takip edilmesini sağlar. SOHO uzay aracı yıllar boyunca bu yöntemi iyi bir şekilde kullanmıştır. Burada SOHO, güneşin yakınlarında dolaşan bir kuyruklu yıldıza benziyor ve onu yüksek enerjili parçacıklardan oluşan bir patlama karşılıyor. Bazı durumlarda bu uzay aracı arada sırada geçen bir yolcuyu bile gözlemleyebiliyor.
Burada Merkür gezegenini görüyoruz. Güneş dairesinin ortasından geçiyor. Uzaydan alınan bu görüntüler Güneş'in bize çok dinamik olduğunu gösterdi. Onun yüzeyden koronaya kadar güçlü ama görünmez bir kuvvetle bağlı olduğunu anladık. Manyetizma kuvvetiyle. Aslında Güneş, Güneş sistemindeki en güçlü manyetize nesnedir. Bunun sebebi Güneş'in katı bir bünyesi olmaması, onun yerine elektrik yüklü bir sıvı olmasıdır. Bu sıvının hareketleri sonuç olarak Güneş'in güçlü ve devamlı değişen manyetik alanını oluşturur. Bu alan arada sırada Güneş yüzeyinden dışarı doğru fırlar ve uzayın içinde uzun kollar oluşturur. Bu kolların diplerinde güneş lekelerini buluruz. Çünkü buralarda normalde dönüp güneşin içlerine doğru batan maddeler geçici olarak tutulur ve onların soğuyup kararmaları sağlanır. Güneşin manyetik alanındaki bu değişiklikler büyük miktarlarda enerji barındırabilir. Arada sırada bu enerji inanılmaz bir hız ve şiddetle salınır ve sonuç olarak güneş patlaması olur. 29 Ekim 2003 yılında SOHO, tarihin en güçlü güneş patlamalarından birinin görüntülerini çekti. Bu patlama büyük ve manyetik açıdan aktif bir bölgenin güneşin sol tarafından görüş alanına girmesiyle başladı. Güneş döndükçe bu gölge dereceli olarak merkeze doğru hareket etti ve uzay aracıyla bizimle yüzleşti. Ani bir çakmayla güneş patlaması gerçekleşti. Bunu bir statik dalgası izledi ve güneş partikülleri büyük bir hızla SOHO'nun kamerasına çarptı. SOHO zarar görmedi ama bunun gibi güçlü bir güneş patlaması bir uyduyu kolayca devreden çıkarabilirdi. Genelde güneş patlamalarıyla ilişkilendirilen bir diğer tehlike de koronal kütle fışkırmasıdır. Bu, manyetik enerjiyle dolu parçacıkların güneş koronasında büyük oranda serbest kalmasıyla başlar. Partiküller uzayda büyük bir hızla yol alır ve dünyaya ulaştıklarında atmosfere girerler. Bunun sonucunda kuzey ve güney kutup bölgelerinde muhteşem görüntüler ortaya çıkar. Uzayın keşfi bizlere Güneş'in, Güneş sisteminin yalıtılmış ve uzak bir parçası olmadığını gösterdi. Bunun aksine Güneş sistemi, dünyanın da içinde yol aldığı bir yapıdır.
Bu durumdan etkilenen sadece dünya da değildir. Güneşin manyetik alanları ve yüzeyinden kopup gelen enerji yüklü parçacıklar dünyamızın ve Güneş sistemindeki gezegenlerin çok daha ötesine gitmektedir. Sonuç olarak Güneş büyük bir baloncuk oluşturarak bizi bütün galaksiyi dolduran yıldızlar arası maddeden ayıran bir ortam oluşturmaktadır. Güneş sayesinde bir yıldızla birlikte değil, bir yıldızın içinde yaşıyoruz.
Billions of years ago, each planet formed from the same primitive mix of atoms that went into creating the sun.
Milyarlarca yıl önce her gezegen, Güneşin de oluşmasını sağlayan aynı ilkel atom karışımından meydana geldi.
Since then, the planets have all gone their separate ways, each with its own unique story to tell.
O zamandan beri gezegenlerin hepsi kendi yollarına gitti ve hepsinin anlatacak eşsiz bir öyküsü var.
But there is also an underlying connection, because in the end, we are all children of the sun.
Ama aslında bu olayların hepsi birbiriyle bağlantılı. Çünkü sonuç olarak hepimiz aynı ortamda yaşıyoruz.